Yangın çıktığı anda ekipleriniz belli zaten. En fazla on iki saniye basıncına göre değişir. Peteğe basıncına az basarsanız hem de ortalığı kirletmeden tertemiz bir söndürme yaparız. O yüzden karbondioksit cihaz kullanmak zorundayız. Elektrik ve elektronik aletlerde. İlk çıktığında müdahale etmek için de bunu anlayalım. Ondan sonra üç dakika beş dakika geçti, yangın büyüdü. Ama geniş alanı söndürmediği için tercih etmiyorum. Çıkış noktasına doğru yangın sönene kadar, yani bir yangını etkilemeyeceği mesafeye basalım. Evet. Evet, bakın çıkış noktasına doğru elektrik ve elektronik yangınlarında nasıl kullanacağımızı gösterdik. Elektrikli cihaz yakamayacağımız için katı yangın yaktık. Onu söylüyorum. Tehlikesiz, az tehlikeli yerlerde.
Evet.
Tehlike sınıfı arttıkça metrekaresi bunun elli metreye kadar düşer.
Evet.
Evet, biraz bak. Evet. Yüzüne, ayağına, eline şaka yapmıyoruz. Bu tüplerin hepsi birer atımlıktır. Birer kere kullanılabilir. Söyleyeceğim onu da niye tuttuğumuzu. Yaklaşabildiğimiz kadar yaklaşıyoruz. Bu yaklaşma mes- Evet, tamam.
Yeter.
Tamam.
Bir daha yapalım.
Evet. Arkaya doğru. Bas. Evet abi. Evet. Katı yangınlarda etkili olan cihazımız nasıl söndürür? Anında.